IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar arabamız Tekirdağ'dan geldi. Arabaya biraz ek yaptım. Birazdan tecrübeye çıkacağım. Arabamız Passat. Düşüncelerini birazdan alacağım. Bakalım neler olmuş göreceğiz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Abi dedi bunu özellikle çek dedi. Şu anda 5'e kadar düştü. 1.8 miydi?
1.8 TSI 160 beygir.
Duydunuz gibi arkadaşlar, sağdan döneceğiz. Ben Derya'ysam ben 5 dedim ama kendisine dedim ki daha doğrusu kendisi söyledi. Malum kişiler de sistemi taktırmış bir zamanlar. Şile yolunda bu araba taş çatlası 6.4'e düşmüş.
6.4.
Ben dedim ki kardeşime, ben dedim sistemi uyarladıktan sonra 5.7'yi ben vereceğim dedim. 5.7'nin altına düşürecek olan sensin dedim. Abi pek inanılacak gibi değil dedi. Ben de inanılacak olmayacak şeyleri gerçekleşme için kendisine verdim. Evet, ben 5.7 ile verdim. O da kendisi 5 gördü. Ama ben Derya'ysam onun altında görecek Allah'ın izniyle. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hem IEMS ailesine hem de Derya Usta'ya geldiğin için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Rica ederim usta.
Hoşça kalın efendim.